Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah emma ba'd. Değerli arkadaşlar, 25. soru çözüm dersimizle birlikteyiz. Nahiv kitabımızın sonunda 10 adet deneme sınavı vardı. 9'unu çözdük. Son denememiz kaldı. 22 soruluk bir deneme sınavı. Sayfa 582. Oradan inşallah başlayıp devam edeceğiz. Şimdi öncelikle şunu sorayım. Büyüklük nasıl arkadaşlar? Büyüklükte bir problem var mı?
Yok hocam.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ma ecmele diye bir şey gördüm. Hemen aklıma taaccüp sığgası gelecek. Ma ef'ale. Ma ef'ale. Şimdi normalde ma ef'alehu oluyordu. Hu. Fiile bitişen muttasıl zamirler ne oluyordu? Mef'ul. O zaman bu ma ecmele'den sonra unutmayalım. Daima mef'ul gelecek. Yani mansup gelecek diyelim. Tamam. Mansup. Ma ecmele nokta nokta fi faslir rebi'i. Evet, rebi' ilkbahar. Sayf yaz. Harif sonbahar. Şita ne arkadaşlar? Kış. İlkbahar mevsiminde bu fasl sınıf manası var.
Kış.
Mevsim manası var. İlkbahar mevsiminde hava ne kadar da güzeldir. Şu ma ecmele. Bak bu kalıp bu. Taaccüp kalıbı. Ne kadar da güzeldir. Peki aslında cevabı verdim ben size. Arkadaşlar. Marife olacak ve mansup olacak.
El cevve.
El cevve.
El cevve. Mesela şöyle bir cümle kuruyorum. Ma ecmelel ilme. Ne dedim arkadaşlar?
İlim ne kadar da güzel.
Heh, ilim ne kadar da güzeldir. Mesela dedim ki ma egbaha. Kabih kelimesini duydunuz mu? Kabih.
Kötü.
Cemil'in zıttı.
Çirkin.
Çirkin. Ma egbahal cehalete.
Cehalet ne kadar da kötüdür.
Heh. Demek ki bu taaccüp sığgamdan sonra ne gelecek arkadaşlar? Marife ve mansup bir isim gelecek. Marife ve mansup bir isim gelecek. Yani bu soruda çok teknik bir soru. Efendim bunu bildiğimiz zaman soruyu işaretleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Kâne. Kâne'yi görünce hemen şu aklıma gelecek. Kâne ismini ref, haberini nasb eder.
Olmaz.
Yalnız Burada kânenin haberi öne geçmiş. Niye? Şibih cümle çünkü. Mesela şibih cümle isim cümlesinde de öne geçmiyor muydu? Müpteda ve haberde.
Geçiyordu.
Mesela bakın arkadaşlar. El malu para demek. İndek. El malu müpteda, indek haber. Manası ne? Para senin yanındadır. Ama ben desem ki indeke senin yanında vardır. Malun para vardır. İndeke burada ne oluyor? Haber. Malum burada ne oluyor? Müpteda. Peki bunu hangi durumda yapıyordum? Müpteda ile haberi hangi durumda yapıyordum? Müptedam nekra. Haberim de şibih cümle olunca müpteda ile haberin yer değişmesi vacip oluyordu. Peki kâne'de de aynısı var mı? Var. İndehu kâne'nin haberi. Kâne ismini ref, haberini nasb eder. Ama burada haberi öne geçmiş. Şibih cümle. Mahallen ne diyeceğim o zaman? Mansup. Peki buraya gelecek olan ne olacak o zaman? Kâne'nin ismi ve ref olacak arkadaşlar. Buyurun. Ref olan şıkkım hangisi?
Hatifun.
Atifun.
Evet. El hatif.
B şıkkı değil mi?
B şıkkı. Hatifun. Evet. El hatifeyi eledim. Hatifin eledim. Hatifen eledim. Şimdi arkadaşlar şu cümlemin bana manasını söyler misiniz? İndehu hatifun ne demek?
Hatif ne demek hocam? Hatırlayamadım.
Telefon.
Telefon yanındadır. Vardır.
Yok, vardır diyeceğiz abla. Şu öne geçti ya.
Vardır.
Onun
Evet vardır hocam.
Onun yanında telefon vardır.
telefonu var. Evet. Yani onun yanında telefon vardır ya da onun telefonu vardır. Mesela şöyle aklınızda kalsın. İndi dersun. Dersim var. İndi seyyaratun. Arabam var. İndena dersun. Bizim bir dersimiz var. Yani indehu onun var. İndeki senin var. Müfret müennes. İndeke müfret müzekker. Tamam. İndehu onun vardır. Hatifun bir telefonu vardır. Şimdi kâne getirince ne oldu? Onun bir telefonu Kâne idi manası getiriyordu ya.
Vardı.
Vardı.
Evet, var. Peki baştan irabını yapalım. Kâne ismini ref, haberini nasbeden isim cümlesinin başına gelen bir amil. Amil ne demek? Etki eden. İndehu kânenin öne geçmiş haberi mahallen mansup. Atifun kânenin sona kalmış ismi lafzen merfu ref alameti ney? Damme arkadaşlar. Var mı anlaşılmayan bir şey?
Hayır.
Peki bir şey soracağım size. Yani kusura bakmayın biraz yoruyorum ama sizi. Zihniniz iyice açılsın diye yapıyorum. Kâne'yi kaldırın, inneyi getirin arkadaşlar. Bu cümleyi okuyun bakayım. Kâne'yi kaldırıp inneyi getirelim. Kim söylemek ister?
İnne, indeha, indehu.
Evet.
Evet. İnne, indehu. Burayı değiştiremem zaten. Şibih cümle burası.
Evet.
Sonunu nasıl okuyacağım?
Hatifen mi?
Hatifen diye okuyacağım. Niye? Bu innenin ismi çünkü.
Evet.
Evet. Var mı anlaşılmayan bir şey arkadaşlar? Yoksa geçiyorum.
Yok hocam, geç.
Kabeltu. Arkadaşlar, mufale babından mazinin ene çekimi. Kabele karşılaştı. Kabeltu ben karşılaştım. Sadiki kiminle? Burası da mef'ul oluyor. Arkadaşımla karşılaştım. Nerede? Nerede? Sorusunun cevabı neydi? Mef'ulün fi. Nerede, ne zaman sorusunun cevabı mef'ulün fi. Mektebil beridi, mektep ofis demek, berid posta ofisi demek. Ama ben bunu Türkçe'de posta ofisi diye çevirmem. Ne diye çeviririm?
Postane.
Postane ya da PTT derim. Peki arkadaşlar, şimalen diyemem. Niye? Çünkü şimalen ben bunu muzaf yapmam lazım. Muzaf. Muzafta tenvin olmaz. El cenubi diyemem. Muzafta elif lam takısı olmaz. Şarku diyemem. Çünkü benim zarfım fetha üzeri olması lazım değil mi? Tahte, fevka, halfe, emame, şarka, garbe. Hiç onun sonu dammeli gördük mü biz? Görmedik. O zaman benim cevabım ne? Halfe. Arkadaşımla karşılaştım. Nerede? Halfe mektebil beridi. Postanenin arkasında karşılaştım. Evet. Var mı anlaşılmayan bir yer?
Hocam
Buyurun.
affedersiniz, kaçırmış olabilirim.
Yok hocam.
Ben anlayamadım. Muzaf niye olmadı?
Efendim?
Tekrar söyleyebilir misiniz? Şimalen olmaz çünkü muzaf dedik ya. Hem şemalen pardon.
Şimdi bu
O niye olmaz?
evet. Evet. Şimdi isim tamlaması konusunda muzafların özelliklerini sıralarken tenvin almaz dedik. Elif lam takısı almaz dedik.
Evet. Tamam hocam.
Şemalen tenvin almış. El cenubi de elif lam takısı almış.
Tamam. Tamam, affedersiniz hocam. Kaçırdım o anda. Evet. Şimdi hatırladım.
Yok yok, hiç sorun değil abla. Yani ben soru sorduğunuz zaman bizatihi memnun oluyorum yani. Hiç çekinmeyin yani. Tamam. Asıl
Bazen o kadar yani bilgi yüklemesi olunca yani hani anlatıyorsunuz çok konular olunca kaçırabiliyorum yani kendi adıma söyleyeyim.
normal sorun abla. Hiçbir problem yok sormanızda. Tamam.
Allah razı olsun hocam, sağ olun.
Sizden de. Şimdi arkadaşlar bu geçen bir bu ilitamcı arkadaşlar soru atmıştı. Orada da vardı. Bu iza cümleye muzaf oluyor. Bak tekrar ediyorum. İza cümleye muzaf oluyor. Ne demek cümleye muzaf oluyor? Yani o cümle mahallen mecrur oluyor. Mahallen mecrur oluyor. Yani sınava girdiniz. Bak size ipucunu söylüyorum. Sınava girdiniz. İza ile başlayan bir cümle var. Yani İza'dan sonradaki cümlenin de altını çizmişler.
Tamam.
İyi dinleyin. Ondan sonra demişler ki bu izadan sonra gelen cümlenin irabı nedir? Fi mahalli cerrin diyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Böyle bir soru vardı değil mi? Yani birkaç arkadaş bana soru göndermişti. Vardı böyle bir şey.
Evet hocam vardı.
Peki. Bu birinci bilgimiz. İza ile ilgili. Peki iza şart edatıdır. Şart edatı olunca iki şey soruyorum ben. Cezmediyor mu, etmiyor mu? İza cezmetmez. Bak iza ile ilgili bilgileri toplayacağız. İza çıkınca onu uygulayacağız. Bu kadar basit. Bir, İza cümleye muzaf olur. O cümle mahallen mecrur olur. İki, İza cezmetmeyen şart edatıdır. Üç, İza'dan sonra genelde mazi gelir. Emterat. Bak mazi gelmiş. İza emteratis semâ'u, gök yağdırdığında. Ben böyle mi çeviririm? Yağmur yağdığında mı derim?
Yağmur yağdığında.
Yağmur yağdığında, evet. Ne diyeceğim? Mantıken dışarı çıkmam diyeceğim değil mi? La ehrucu, çıkmıyorum. Fe ehruce. Se ehrucu, çıkacağım. Fe la ehrucu, çıkmayacağım. Hangisi?
Ve la ehrucu.
Heh. Şimdi arkadaşlar la ehrucu nefi mi nehi mi? Bak biri cezmediyordu, biri olumsuz yapıyordu. Nefi mi nehi mi?
Nefi.
Nefi, nehi. Hangisi?
Nefi.
Nehi mi?
Nefi.
Nefi.
Nefi olumsuz demek, cezmetmiyor. Nehi olumsuz demek, cezmediyor. Peki benim şart cümlemin, cevap cümlemin başında emir, nehi veya nefi olursa onun başına fa gelmek zorunda. Hani diğer derste hatırlayın. Emrin cevap cümlesinin başında emir gelince başına ne getirmiştik? Fa getirmiştik. Nehi ya da nefi gelince de yine başına ne getiriyoruz? Fa getiriyoruz. Bu fa'ya ne diyoruz biz? Fa'ul cevap diyoruz. Fa'ul cevap diyoruz. La ehrucu. Yağmur yağdığı zaman, İzâ bu manayı veriyor. Yağmur yağdığı zaman, yağmur yağınca, yağmur yağdığında dışarı çıkmıyorum. Geldik 5. sorumuza. İstema'tum. Siz dinlediniz. İstema'a daima hangi harfi celle kullanılırdı?
La.
İla ile. İstema'tum ila şerhil üstâzi. Öğretmenin, hocanın açıklamasını dinlediniz. Likey. Ben şimdi likeyi gördüm. Evet, likey fiili muzarinin başına gelen nasb edatlarındandı. Doğru mu?
Evet.
Peki, ef'ali erba'da ne yapacak? Feta yapacak. Ef'ali hamsede ne yapacak? Nunları düşürecek. Şimdi bakıyorum şıklara. Tefhemine. Eledim. Niye? Çünkü nunu ne yapması lazımdı?
Hafs.
Düşürmesi lazım.
Evet. Tefhemune. Eledim. Neden eledim? Nunu ne yapması lazımdı?
Hafsetmesi lazım.
Evet. D'yi de eledim. Çünkü mazinin başına gelmez ki bu. Neyin başına gelir?
Zari.
Muzari.
Muzarinin başına gelir. O zaman cevabım tefhemu. Tefhemu. Evet. Tefhemune idi. Nun düşünce onun yerine bir tane elif geldi. Bu elife ben elifi farika diyorum. Ne işe yarıyor bu? Kendinden önceki vav'ın çoğul vav olduğunu gösteriyor. Peki mana verelim.
Tefhemud derse. Dersi anlamanız için hocanın açıklamasını dinlediniz. Dersi anlamanız için hocanın açıklamasını dinlediniz. Evet. Bu konu başlığımız ne arkadaşlar? Nevasıp. Bak bu konu başlıklarını öğrenci kendi tespit edebilmesi lazım. Niye? Mesela kendi başınıza soru çözüyorsunuz. Baktınız ki o soruyu anlamadınız. Hemen o soru başlığını tespit ederseniz o soruya gidersiniz. Yani o konuya gidip o sorunu hemen ne yapmanız lazım? Halletmeniz lazım. Biriktirmeyeceğiz yani. Ben o soruyu niye çözemedim? Şunun için çözemedim. Hemen gidip oradan halledip geri dönmem lazım. Altıncı sorum. İşteraytu seyyareten. Bir araba satın aldım. Seyyareten burada hangi öge değerli arkadaşlar? Hangi öge?
Mef'ul.
Mef'ul.
Mef'ul. Peki benim bir kuralım vardı. Nekradan sonra gelen her cümle ne olurdu?
Sıfat.
Sıfat olur. Peki şimdi bu isim cümlesi de olabilir. Fiil cümlesi de olabilir. Şibih cümle de olabilir. Peki cümleler nasıl irab edilirdi?
Mahallen.
Mahallen.
Evet. Mahallen mansup diyeceğim. Niye mansup diyeceğim? Çünkü mef'ule sıfat oldu. Arkadaşlar bak bununla ilgili de kesin soru var. Sıfat cümle şeklinde geldiği zaman, sıfat cümle şeklinde geldiği zaman kesinlikle bu nekra ismin harekesini bu cümleye yansıtmıyoruz. Mesela seyyareten öğrenci gidip şurayı tesira yapıyor mesela. O cümleyi hiçbir şekilde bozmuyoruz. Anlaşıldı mı? Peki.
Tekrar eder misiniz hocam?
Tabii ki nekra sözcükten sonra gelen, nekra bir isimden sonra gelen her cümle, ister isim cümlesi olsun, ister fiil cümlesi olsun, ister şibih cümlesi olsun, mahallen irab ediliyor. Yani dış etkiye kapalı. Dış etkiye kapalı. Hiçbir şekilde hareket değişimi yapmıyoruz orada. Şimdi bakıyorum ben şıklara. Ehtaru. Bu zaten cümle değil bak. Bu zaten cümle değil. Cümle olmayana biz müfret diyoruz. Müfret burada tekil demek değil. Cümle olmayan demek. Şimdi seyyaretene ben sıfat getireceksem kadra demem gerekmiyor mu? Seyyareten müennes, ehtar müzekker.
Bunu eledik. Peki. Temenuhu ma'kulun dedim. Onun fiyatı makuldür. Hani biz Türkçe'de deriz ya makul. Yani makul ne demek? Uygun. Peki ben bu hu'yu nereye döndüreceğim? Arkadaşlar.
Seyyaraya.
Döndürebilir miyim?
Hayır, seyyar.
Semenu deseydi olur.
Semenuha olmalıydı değil mi hocam?
Evet, aynen öyle. Çok güzel. Eledim. Cemilül levni bir cümle mi? Hayır. Bak burada bir terkip var ama cümle değil. Ne demek? Güzel renkli demek. Güzel renkli. İyi de ben bunu seyyaraya uygun getirmem için cemiletul levni demem lazımdı. Güzel renkli. Onu da eledim. Cevabım ne o zaman? B şıkkı. Tesiru bi sur'atin. Arkadaşlar tesiru seyrediyor demek. Bi sur'atin hızlıca. Yani seyrediyor ne demek? Gidiyor. Hızlıca gidiyor. Ama ben bunu seyyaratene sıfat yapınca artık hızlıca gidiyor mu diyeceğim? Hızlıca giden mi diyeceğim?
Hızlıca giden.
Evet. İşteraytu seyyareten tesiru bi sur'atin. Hızlıca giden ya da hızlı giden bir araba satın aldım. Arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şu. Nekra bir isimden sonra bir cümle geliyorsa kesinlikle sıfat oluyor ama hareke değişimi olmuyor. Anlatabildim mi? Bir de o sıfata dönen bir zamir olması lazım. Mesela tesiru fiil. Fiil varsa ne vardır değerli arkadaşlar? Her zaman söylüyorduk. Fiil varsa ne vardır?
Fail.
Peki tesirunun
Fail.
Fail.
faili tahtına müstetir hiye değil mi? Peki benim bu hiyem seyyaraya dönmüyor mu?
Evet.
Yani haberim isim cümlesi ve fiil cümlesi olduğunda müptedaya dönen açık veya gizli. Bak burada gizli zamir dönmüş. Açık veya gizli bir zamir dönmesi lazım. Dolayısıyla şu A şıkkında temenuha deseydi o zaman soru yanlış olurdu. Niye? Hem B şıkkı hem A şıkkı doğru olabilirdi. Anlatabildim mi?
Evet hocam.
Mesela başka bir sınavda da şunu yaparlar. Temenuha ma'kulun der. Ondan sonra öbür tarafta da temeneha yazar. Temeneha ma'kulun. Niye? Şurası seyyaraten ya. Öğrenci gider o temeneyi işaretler. İşaretlemeyecek. Niye? Çünkü isim cümlesi dış etkiye Fiil cümlesi dış etkiye, şibih cümlesi dış etkiye, siz söyleyin.
Kapalı.
Kapalı. Onu ben sıfat yaparım ama sıfat yaptım diye harekesini değiştirme hakkını kendimde bulamam. Şimdi geldim 7. soruma. Dolayısıyla 6. sorum ne benim? Cümle sıfat. 6. sorum neymiş arkadaşlar? Konu başlığım cümle sıfat. Şuhidet. Şimdi burada meçhul bir fiil görüyorum. Şuhide. Şahede gördü demek.
Görüldü.
Şuhide ne? Görüldü. Peki şahede malum fiil olduğu için malum fiilin neyi olur? Faili olur. Şuhide meçhul fiil olduğu için meçhul fiilin neyi olur?
Naib fail.
Naibul fail olur. Peki buraya gelen kelime ne? Naibul fail. Peki arkadaşlar şuhidet dediğine göre iki ihtimal var. Ya benim naibi failim müfret müennes, tesniye müennes, cemi müennes ya da gayri akil çoğul. Bakıyorum şıklara. Buraya naibi fail gelecek ya. Naibi failler de failler gibi ne olurdu? Merfu mu, mansup mu, mecrur mu?
Merfu.
Merfu.
Seyyareten eledim gitti. Seyyareten eledim. Seyyaratün dursun bu. Seyyaratin eledim. Ne kaldı bende? A ile C kaldı. Şimdi seyyarat benim naibi failim. Bunu buraya yazdım. Arabalar görüldü. Yani görüldü ne demek? İzlendi. Görüldü, izlendi. Müşahede edildi yani. Gözlemlendi. Peki ben bu naibi faile bir sıfat getirmek istiyorum. Gayri akil. Çoğul ya, buna sıfat getireceğim. Cedidatin mi diyeceğim, cedidetün mü diyeceğim?
Cedidetün.
Cedidetün diyeceğim arkadaşlar. Tamam. Dolayısıyla şuhidet mazi fiil, efendim seyyaratun onun naibi faili, şuhide meçhul olduğu için ref alameti damme, aynı zamanda mevsuf. Cedidetün de onun sıfatı, sıfat mevsufuna uymuş. Tamam. 8. Heya. Heya. Arkadaşlar heya ya gibi bir nida edatı. Nida edatından sonra gelen sözcüğe ben ne diyordum? Çağrılan.
Ada.
Münada diyordum değil mi? Yani nida edatı seslenme edatı, çağrı edatı. Ondan sonra gelen kelimeye ne diyorum? Münada diyorum. Peki burada hemen notumuzu alacağız değerli arkadaşlar. Münada Münadam. Münadam neydi? Çağrılan kişi.
Neydi?
Evet. Muzaf ve muzafın ileyhten oluşursa muzafın harekesi mansup olur. Bak fetha demiyorum. Mansup olur. Çünkü bazen fetha olur, bazen efendim elif olur. Mesela ya Rasul, evet buyurun. Allahi. Ben burayı nasıl okuyacağım? Rasulü, Rasule, Rasuli. Mansup olur dedim ya.
Resul.
Resulallah.
Heh. Ya Rasulallahi.